Merhaba arkadaşlar. Yağmur'un resimlerine hoş geldiniz. Ay elim ısla, ıslaktı da. Bugün sizlerle ne çizelim? Bir yıldız çizelim mi? Normal bir yıldız çiziyorum şimdi sizlere. Normal böyle çiziyorum. Şimdi ben bir tane daha güzel bir yıldız çizip geleyim mi? Yoksa dur duraklatayım mı, duraklatmayayım mı? Duraklatayım. Çizene kadar bay bay. Bu arada arkadaşlar bu olmadı pek yani. Yaparken bir <laughs> mantık hatası olduğundan buraya bir kalp çizdim. Nasıl olmuş arkadaşlar şöyle. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Böyle neler çizme, çizme, yani neler çizmemi istiyorsanız yani şunu çiz bunu çiz diyebilirsiniz de bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben bayağı da ben çok güzel resim çizen biri değilim yani. Ondan dolayı size kötü gelmiş olabilir yani. Bundansa bu daha iyi olabilir ama. Bildiğim kadar güzel yaptım. Birazcık hızlı olmaya çalıştım çünkü. Bir dakika. Bir dakika. Hmm, hepinizi çok seviyorum. Aşağıdaki, aşağıdaki abone olun. Abone, aboneden zilleri, zili açıp ve beğenebilirsiniz. Bye.